altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde altın kemerin sahibi Orhan Okulu oldu. Edirne Sarayiçi Er Meydanı'nda düzenlenen organizasyonun finalinde önceki turlarda Seçkin Duman, Cengizhan Şimşek, Erkan Taş ve Enes Doğan'ı yenen Orhan Okulu'yla Ertuğrul Dağdeviren, Ali Gürbüz, İsmail Koç ve Ali İhsan Batmaz'ı eleyen Feyzullah Aktürk karşı karşıya geldi. Orhan Okulu, serbest stilde geçen yılın Avrupa şampiyonu olan rakibi Feyzullah Aktürk'le yaptığı final maçını harika performansıyla kazandı. Sürekli atak yapan Okulu, Aktürk'e pasif güreştiği için ihtar aldırdı. Kendisinden on yaş genç rakibi karşısında finalde klasik güreş taktikleriyle rakibini yoran otuz altı yaşındaki Orhan Okulu, müsabakanın on dokuzuncu dakikasında ani bir hamleyle paçadan yakaladığı Aktürk'ü yere indirerek puanla değil yenişle tarihi bir zafere imza attı. Geri vitesi olmayan pehlivan olarak anılan Okulu kariyerindeki beşinci finalinde üçüncü defa altın kemeri boynuna taktı. Daha önce iki bin on beş ve iki bin on sekizde de altın kemeri Antalya'ya götürmeyi başaran otuz altı yaşındaki Okulu, tribünlerden yükselen sevinç çığlıklarıyla saray içini adeta inletti. Okulu omuzlar üzerinde zafer turu attı. Büyük sevinç yaşayan Orhan Okulu, üçüncü defa başpehlivanlık bana nasip oldu. Avrupa şampiyonu Feyzullah Aktürk kardeşimi de kutluyorum. Ailemin teşvikiyle güreşe başladım. Altın kemeri babama ithaf ediyorum. Bütün Antalyalılara hayırlı olsun. Bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum, dedi. Büyük heyecana sahne olan müsabakalarda gelen şehit haberleri Er Meydanı'ndaki herkesi üzerken müsabakaların davul zurna olmadan devam etmesine karar verildi. Tribünlerde şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganları atıldı.